Herkese selam. Ee, yeniden beraberiz. <laughs> En son videomu pazar günü çektim. Bugün günlerden çarşamba. Stanley Park'tan başladık bugün antrenmanımıza. Ya Stanley Park'ın içinde turlayacağım ya da yine North Vancouver'a doğru gitmeyi düşünüyorum. Yollar bayağı boş. Bugün bir takım e, yeniliklerden bahsetmeyi düşünüyorum size. Yani antrenmanda bahsedebildiğim kadar <laughs> bahsederim. E, zamanımız yeterse olmadı. Eve geçince Ironman'de Ironman'in ve yeni dünyaya adaptasyonu hızlı gerçekleştiren iki marka diyeyim bunlar. Ironman ve Amerika takımı. Onlar hakkında bir şeylerden bahsedeceğim. Ha bir de çok bahsetmek istediğim şey var. Jan Frodeno'nun yeni ayakkabı sponsoru. Son dört beş aydır Jan Frodeno, sorry. Son dört beş aydır merakla herkesin konuştuğu bir konuydu. Son galiba yanlış bilmiyorsam triatlona başladığından beri ASICS sponsoru kendisinin. Ve Kona'dan sonra bu değişti. Geçen seneki Kona yarışından sonra. Şimdi yeni sponsorunu açıkladı iki üç gün önce. Ha, bu tip bir takım bilgiler vermek istiyorum bugün. Görüşürüz. Bugün antrenman zaten herkesin ve hepimizin yaptığı gibi kendimizi zorlamadan zone iki. Bir saat. Yani bir saat yazmış sevgili antrenörüm Can Hocam. Ama benimki iki, iki buçuk saat olacak galiba. Şimdi Vancouver'da en sevdiğim yerlerden bir yere geldim. Horseshoe Bay. Galiba ilk ya da ikinci, ikinci videomda, evet, evet. İkinci videomda burada gelip kahve içmiştim aşağıda. Şimdi yollarımda biraz video çekmek istedim. Burası çok güzel bir yer. Herhalde Vancouver'a kaç dakika? on beş yirmi dakika falandır büyük ihtimalle. Yani yolları tam bisiklet antrenmanı için bence ideal.
Şimdi Vancouver Downtown'a dönüş yolundayız. Kaç kilometre oldu? Bizim evden burası yirmi sekiz kilometre. Şimdi bir kadar daha geri döneceğiz. Parklar kapatılıyor. Tabii ki geçici bir süre için. Horseshoe Bay meydanına da bir uğradık. Tam eve dönüş yapmadan. Burası da orası öyle. Şöyle bir kasaba gibi düşünün. Küçük dükkanlar, minik bir likör store'u. Küçük bir motel. Ne tatlı bir motelmiş. Bunu ilk defa görüyorum. Evet. Ve dönüşte en çok tırmanmasını sevdiğim minik ama güçlü bir şey. Yokuş. Evet, başlıyorum. Ekran görünüyor mu bilmiyorum ama şu anda yüzde beş galiba. Eğim yüzde altı nokta dört oldu. Böyle çok konuşamayacağım. Birazdan nefesim kesilecek zaten. on üç nokta dokuz oldu. on dört nokta bir. Evet, nefes gitti. Ay. Evet, Vancouver'a dönüyoruz. Hey. Ha, şurada size bir şey göstermek istiyorum şimdi. Burada bisiklet binen çok oluyor. Yani burası çok ünlü bir antrenman rotası olduğu için şöyle bir şey düşünerek yapmışlar. Bazı takım alet, takım edevat ve pompa. Minik ama çok düşünceli bir hareket bence.
Hop. Antrenman bitti. Mona nerede? Uyuyor kesin. Şimdi bilocuğumuzu şöyle koyalım ve ufak bir dezenfekte edelim. Sonra oh üstümüzü değişelim. Hafif bir esneyelim. Birazcık bir şeyler atıştırıp ondan sonra triatlon dünyasında neler oluyor birazcık onlardan konuşalım. Oh, esnemeler bitti. Dilara ile konuştuk. Şimdi olay makarnada. Makarna, makarnamız spagetti bolognese and şey ginger ginger ale diye bir soda bu. Şeyli, zencefilli, çok güzel. Makarnayı mikrodalgada kaç dakika? iki dakika ısıtacağız. Ondan sonra hazır. Ha bir de şurada burada böyle bir Smart Sweet diye şey jelibonlar çıktı. üç gram şeker var içinde. Yani canım çok inanılmaz çok ben jelibon çok seviyorum. Canım çok çektiği zaman alıyorum. Aklınızda bulunsun, şekeri çok düşük. üç gram sadece. Mamma mia. Spagetti bolognese hazır. Dilara dün akşam, yok dün değil, iki gün önce yapmıştı galiba. Acayip lezzetli. Merak edenler için e, sodanın markası Philips'ti. Zaten aynı zamanda da craft beer markası. Hem de şey craft soda yapıyorlar. Abi çok lezzetli. Doğal şeker kamışı kullanıyorlarmış. Yani yapay bir şekerli şek-, şeker kamışı ne ben de tam bilmiyorum da bu yapay şeker ya da böyle bir zararlı bir şeker kullanmıyorlar. Şeker, şeker kamışı zararlı değilmiş okuduğum kadarıyla. Şimdi müsaadenizle yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra konuşacağız. Evet. Vermek istediğim bilgilere geldik şimdi sıra. İlk olarak Jan Frodeno, dünya, üç kere dünya şampiyonu kendisi. Ee, yeni bir ayakkabı sponsorluğu var. Ee, a-, e, profesyonel olduğundan beri Asics marka kullanıyor diye biliyorum. Bisikleti ilk, e, ilk profesyonellik yıllarında Sp-, e, Specialized, şimdi Kona kul-, e, şey kullanıyor. Kona nereden çıktı yahu? Ee, Canyon kullanıyor. E, kendisi geçen sene Kona'dan sonra ayakkabı, ay-, ayakkabısını değiştir, kullanmış. Asics'le anlaşmasının bittiğinden bahsetmişti. Ondan sonra da o ne şeyler. Herkes işte tabii ki atıp tutuyor. Veyahut da yani atıp tutmuyor da tabii yani o Nike mı kullanacak, Hoka mı kullanacak, ne olacak, ne bitecek diye derken abi üç gün önce açıkladı. E, Hoka ile anlaşmış. E, kendisi çok e, şey test Hoka Clifton'ı test etmiş ve Carbon'u test etmiş. Okuduğum bilgiler de öyle görünüyor yani tam ben de yüzde yüz emin değilim. Okuduğum şeylerden yola çıkarak sizle paylaşıyorum. E, kendisi bir açıklaması var. E, önümüzdeki üç yılda e, tepeye oynayacakmış. Yani şey birinciliğe, Kona'da yıkıp geçmeye oynayacakmış. Ve e, testlerimden sonra e, Hoka'nın bana şey böyle diyor. Testlerimden sonra bu üç yıl Hoka'nın bana yardımcı olacağına inandım ben demiş. Bu gerçekten e, yani dünyanın en iyi atleti seçiliyor ve zaten hani dünyanın en iyi atleti bence de. Hırsıyla şeyi, hırsın, hırs hiç sevmem de disipliniyle diyelim. Alman zaten. Onu da <laughs> şey yapmaya gerek yok. Ben şeyi de çok severim bu arada. Sebastian Kienle'yi de çok severim. O da Alman. Her neyse bu Hoka, Hoka'dan memnun kalmış kendisi ve onunla anlaşmışlar. Hoka Ironman'ın da resmi North, yani her yer, bütün komple Ironman'ın da resmi ayakkabı sponsoru. Ve diğer bir takım e, pro atletin de Miranda Kerr, onun kocası Tim O'Donnell, Heather Jackson, ondan sonra buradan bakıyorum bir yandan Patrick Nilsson, bunların da bu arada şey sponsoru. Ben de so, e, kaç son üç yıldır hep Clifton serisini kullanıyorum. Karbonları hiç denemedim hala. Carbon X modeli var. Geçen sene çıkarmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Geçen sene yazın çıkarmıştı yanlış hatırlamıyorsam ya da bir sene önceki yazın. Emin değilim. Ee, onları da deneyeceğim inşallah. Bu arada benim için çorap da çok önemli. Sadece ayakkabı değil. Benim çok çorap da çok büyük rahatsız ediyor. Yani son iki yılım çorap aramakla, denemekle geçti. Abuk subuk verdiğim rakamlar var çoraplara ve bulamadım bir türlü derken internetten Nike'ın iki tane çorabını sipariş vermiştim. Geldiler. İsmini şimdi hatırlamıyorum. Keşke ilk geldiğinde, o zaman GoPro'm yoktu. Şey, yani bu videolar da yoktu. Çeki, çekmiş olsaydım yine sipariş vereceğim bir çift var çünkü elimde bulunması gerekiyor. Ee, bu sefer geldiği zaman size, sizinle paylaşmak istiyorum onu. Çok rahat çorap sıkıntısı çekenlerin gerçekten hiçbir sıkıntı çekmeyeceğini düşünüyorum. İnce çorap sevmiyorsanız ve in, hem ince olacak, ince olmayacak hem de terletmeyecek. Çünkü ince olmayınca kalın olmuyor. Orta kalın olsa bile terletiyor ya, yarışlarda bu da rahatsız ediyor. Yani inanılmaz bir çorap. Neyse o geldiği zaman şey yaparız. Konuyu şimdi çok dağıtmayayım. Üçüncü vermek istediğim bilgi e, team U S A nokta org. E, bu siteden girip işte Amerika'nın kendi işte şeyi bu.
E, sitesi, spor sitesi mi ne sitesi, tam yüzde yüz yalan söylemeyeyim, her sporun bulunduğu galiba işte Amerika'nın spor dallarının bulunduğu site. Bu siteye girip e, şey yapabiliyorsun. Burada da bir yarış var. E, beş kilometre yarışın şeyi, mesafeleri şöyle: beş kilometre run, yirmi kilometre bisiklet, iki buçuk kilometre run tekrar. Ondan sonra bir yarışı daha var. on kilometre run, kırk kilometre bike, beş kilometre run tekrar. İkisinden birini seçebiliyorsunuz. E, şey kaydı daha açılmadı. E, Team U S A nokta org'dan e, bu yarışın detaylarına bakabilirsiniz. Vermek istediğim bilgiler bu kadardı. Ama bu tip bilgileri bana da yazın. Beraber paylaşalım. İşte yarış dataları, işte hava durumunun, rüzgarın etkisi, ne bileyim bir sürü veriler var. Ben o verilere ulaşmayı e, çok seviyorum. Onları araştırmayı çok seviyorum. Beraber bunları araştırıp bir kendi bilgilerimizi, bir kendi bilgi bankamızı oluşturup birbirimize güzel güzel bilgiler verebiliriz. Ben bu bilgileri dilim döndüğünce, e, doğruluğuna inandığımca paylaşacağım. Bazı lafları veyahut da bazı şeyleri yanlış söylüyor olabilirim. O yüzden şimdiden özür dilerim. İşte mümkün olduğunca, dilim döndüğünce konuşmaya çalışıyorum. E, bu takım bilgiler daha gelecek. E, bunları da konuşacağız. Ben yine ya burada böyle oturup anlatacağım, E, ya da dışarıda bir yerde konuşacağız. Böyle. İzlediğin için, izlediğin için ve izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Bu YouTube'la ilgili e, ilerlemek istiyorum. Bana da e, ek bir motivasyon ve ek bir başka bir getirisi olursa çok mutlu olacağım büyük ihtimalle. Şimdilik böyle, iyi günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.